Hayalet Yazar. Yorucu bir gündü. Bütün gün uğraşmama rağmen dükkanımızda üst üste yığılan kitapları hala düzenleyememiştim. Kocam toptancıdan gelmemişti henüz. Dededen kalma eski dükkanımızı temizlerken bir süredir kitaplarını satarak borçlarımızı az da olsa ödeyebildiğimiz isimsiz yazarın kitapları çıktı karşıma. Ne biz, ne yayın evi, ne diğer kitapçılar, ne de okuyucuları kim olduğunu bulamamıştık. Az sonra kocam bir sürü koliyle içeri girdi. Hepsini satsak bile ancak bu ayki masrafları karşılıyorduk. Son koliyi açtığımda içinden hayalet yazarın yeni kitabının çıktığını gördüm. Yine muhteşem kalemini konuşturmuş, farklı diliyle harikalar yaratmıştı. Kocama heyecan içinde kitabı gösterecektim ki, hesap makinesinin üzerine eğilmiş olduğunu görünce vazgeçtim. Dükkanı kurtarmak için hesap yaparken hayalet yazarla uğraşacak hali yoktu. İnternet satışlarını kontrol etmek için telefonu elime aldığımda bir son dakika haberi gördüm. Paul Auster ölmüştü. Kör ölür, badem gözlü olurmuş. Beş dakika içinde kitapları bir bir satılmaya başlamıştı. Ne acı. Ünlü bir yazarın ölümü bize bir gelir sağlıyordu. Üç gün sonra yazar Bay E'nin öldüğünü öğrendik. Kitapları kapış kapış giden bir yazar değildi. Ancak hiç değişmeyen bir okur kitlesi vardı. Kısa sürede Bay E'nin de kitapları satılmaya başladı. Kocam rutin yoğunluğunun üzerine Bay E'nin kitaplarını almaya gitmişti toptancıya. Kızımıza bırakabileceğimiz tek şey olan mütevazi dükkanımızı yaşatabilmek için bir umut ışığı doğuyor gibiydi. Ertesi gün gördüğüm haber karşısında dona kalmıştım. Yazar Bayan Z evinde ölü bulunmuştu. Arka arkaya gelen ölümlerin şaşkınlığını yaşarken polisin şüphelendiğini ve ölümler hakkında inceleme başlattığını öğrendim. Dört gün sonra yazar Bay C de öldürülünce kazandığımız parayla uzun bir süre sonra ilk kez dükkanımıza çok sayıda kitap alabilmiş ve borçlarımızın büyük bölümünü ödeyebilmiştik. Kocamla hem ölen yazarlara üzülüyor, bir yandan da başımızı hesap makinesinden kaldıramıyorduk. Artık hayalet yazarın bize kazandırdığı paraya çok ihtiyacımız yoktu. Haftada bir yazar ölüyor ve ölümünden kaynaklı satışlar sayesinde gelirimiz artıyordu. Polisler ölümler üzerine yaptığı incelemede kesin sonuca sonunda ulaşmıştı.
Cinayet. Yazarların tümü zehirlenerek öldürülmüş ve hiçbiri acı çekmemişti. Bir gece hesaplarımızı bitirdikten sonra borçlarımızdan tamamen kurtulamadığımız için kafası hala karışık olan kocama şöyle bir baktım. Okan, bu yaşına kadar yüzlerce kitap okudun. Neden hiçbir şey yazmayı denemedin? Diye sordum. Okan gülerek, canım yıllardır konuşuyoruz ya bunu. Okumaktan fırsatım kalmadı hiç. Okumak daha heyecan verici hem. Bir an yazar olsaydı kocamın da öldürülmüş olacağı geldi aklıma. Korkudan içim ürperdi. İstemeden yaşamını tehlikeye atmış olacaktım. Düşüncelere dalmışken ülkede yaşayan son tanınmış yazarın da yaşamını kaybettiğini öğrendik. Kitabın satışları rekor kırmıştı. Satışlar sayesinde neredeyse dükkanımızı kurtarmıştık. Ancak ülkede gelirimizi arttıracak hiç tanınmış yazar kalmamıştı artık. Kurtuluşumuz için son bir şansımız kalmıştı. Hayalet yazar. Bir süre ürkütücü bir sessizlik kaplamıştı dükkanımızı. Satışlarımız düşmüş, müşterimiz azalmıştı. Eşimse bir süredir toptancıya gidemiyordu. Ne yapacağımızı düşünürken bir gün polis tarafından ifadeye çağrıldım. Neden çağrıldığımı bilmediğim ifadede benimle ilgisi olmayan bir sürü soruya cevap verdim. Kocamı da aradıklarını ama ulaşamadıklarını söylediklerinde içime bir ateş düşmüştü. Dükkana giderken polisin henüz göremediği şeyi görmüştüm. Umarım gördüğüm şey doğru değildir. Umarım yaşandığını zannettiğim şeyler bir tesadüftür. Kocam telefonu açmıyordu. Çıldırmak üzereydim. Dünyanın bütün yükü bir anda üzerime çökmüştü. Ağlayamıyordum bile. Kendimi dükkana nasıl attığımı bilmiyorum. Olan olmuştu. Kocamı sandalyenin üzerine yığılmış bir şekilde buldum. Dili hafif dışarı çıkmış, bir kolu sandalyenin yanına düşmüş, kanlanmış gözleriyle bana bakmaya çalışıyordu. Karşısındaki sandalyeye çöküverdim. Kocama baktıkça yaşadığımı hissetmiyordum. Hayalet yazar sensin, değil mi? Dedim mırıldanarak. Çocukluğumdan beri hep yazdım. Hem de her gün, dedi fısıldar gibi. Yazarlar böyle öldü Okan. Hepsi şu an senin gibiydi, dedim. Artık ağlayabiliyordum.
Böyle göründüğüme bakma. Hiçbiri acı çekmedi inan. Yoksa kıyabilir miyim hiçbirine? Dedi masum bir şekilde. Neler diyorsun Okan? Dedim. Titriyordum. Merak etme. Son kitabım bizi kurtaracaktır. Kızımıza iyi bak. İsmimi de kimseye açıklama. Hep hayalet yazar olarak kalmak istiyorum, dedi ve başı yana düştü. Kitap kısa sürede öyle bir satmıştı ki hem kızımıza güzel bir gelecek kurabilmiş hem de eski ahşap ama bir o kadar da sevimli dükkanımızı korumayı başarabilmiştim. Bir sürü sevimsiz betonun ve rezidansın arasında dimdik ayakta duruyordu.